Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Çelik raflı yorgan dolabı, 350 lira. Alt üst eşofman takımı, siyah baskılı 199 lira. Boyun destekli ortopedik yastık, 185 lira. Su arıtmalı sürahi, 85 lira. Profilo ılık ve soğuk su sebili, 3 yıl garantili, 3200 lira fiyatı. Saklama kabı seti altılı, toplam 80 lira. Aynalı banyo dolabı, 450 lira fiyatı. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. Karaca 12 parça mutfak seti, toplam 140 lira. Camlı eskitme avize, 120 lira fiyatı. 5 adet silikon yastık seti, toplam 350 lira. Bakliyat kovası, 110 lira fiyatı. Çekmeceli ekmeklik, 700 lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. Dekoratif kitaplık, 390 lira fiyatı. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Balkon ve bahçelerde kullanabileceğiniz mobilya, 1150 lira fiyatı. Cennet çiçeği, 30 lira fiyatı. Heyfer saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili arkadaşlar, 299. Metal büyük boy ekmeklik, 135 lira. 2 katlı sefer tası, 160 lira. İlaç saklama kutusu, 13 lira fiyatı. Makyaj organizeri, 110 lira fiyatı. Lira. Çelik karnıyarık tenceresi, 26 santim boyutunda, 65 lira. Teflon üçlü tava seti, 230 lira. Bitki çayı için French press, 100 lira fiyatı. Asılabilir duvar rafı, 20 lira. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Saksılık, 20 lira. Yapışkanlı iki katlı banyo rafı, 25 lira. Avov kahve makinesi, 2 yıl garantili, 490 lira. Tatlı kurabiyelik, 45 lira. Saplı çalı süpürge, 20 lira. Yemek çantası, 120 lira. Cam salata kasesi, tanesi 24 lira. Metal fincan askı aparatı, 90 lira. Kablosuz bluetoothlu kulaklık, 210 lira fiyatı. LED ışıklı makyaj aynası, 75 lira fiyatı. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 45 lira. Lav tereyağlık, 50 lira fiyatı. Fitness eldiveni, 89 lira.
Bel desteği yastığı, 95 lira. Yarım fermuarlı polar üst erkek, 149 lira. Vileda sıkma aparatı, 30 lira. Cepli ve uzun askılı spor çantası, 95 lira. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 90 lira. Büyük salata tabağı, 55 lira fiyatı. Sinbo su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 185 lira. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı seti, toplam 140 lira. Çı masası, 460 lira fiyatı. Pamuklu düğmeli pijama takımı, 230 lira. İkili süzgeç, 70 lira fiyatı. Çöp kovası, 4 litre kapasiteli, 109 lira. Mini granit sahan, 14 santim boyutunda, 34 lira. Braun Silk epilatör, 3 yıl garantili, 350 lira fiyatı. Saplı çalı süpürge, 20 lira. Kuptos çubuk blender, 2 yıl garantili, 250 lira fiyatı. Şafır çift katlı çelik termos, 2 litre kapasiteli, 260 lira. Tabure örtüsü, 25 lira. Dipembe orkide, 119 lira fiyatı. 18'li bardak seti, toplam 125 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 120 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 140 lira. Emsan tuzluk ve biberlik, 50 lira. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. Standlı 3 katlı çiçeklik, 80 lira. Metal üçlü katlı dolap içi raf, 90 lira. LED ekranlı baskül, 119 lira. Kadın ev terliği, 40 lira 50 kuruş. Beyaz renkli dokuma masa örtüsü, 20 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 450 lira fiyat. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, 66 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca 7 parça baharat takımı, 299 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Küpeli 12 parça 6 kişilik çay seti, 40 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 120 lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, 175 lira fiyatı. Yedili porselen baharatlık, 240 lira fiyatı. Plastik hazneli rende, 45 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. 6 adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, 35 lira. Cam tatlı ve kek tabakları, 6 tanesi toplam 175 lira. Metal standlı 21'li baharat takımı, 400 lira fiyatı. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 24 lira. Fiyatı. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 260 lira. 4 katlı asılabilir dolap içi düzenleyici, 95 lira fiyatı. 12 adet erzak ve bakliyat kabı seti, toplam 150 lira. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, 35 lira. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1799 lira. Altılı Magnolia dondurma kasesi seti, toplam 65 lira. 13 parça baharat seti, arkadaşlar toplam 285 lira fiyatı. Dijital baskılı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 518 lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, 35 lira.